Evet arkadaşlar, fuarı da aslında yavaş yavaş bitiriyoruz. Son bölüme geldik. Burası hali sekiz. Daha çok kulüp üyelerinin olduğu bir bölüm burası. Satılık araç burada yok. Hanımdan aslında birazcık da kafa izni almak için gelen abiler var burada. En çok ilgimi çeken stand. Burayı çok göstermeyeceğim çünkü bilmediğim birçok model var burada. Bu iki bin iki standıydı. Bütün modelleri getirmişler burada. Onları da isterseniz size detaylı bir göstereyim. Burada bir tane kabriyomuz var. Motorlar genelde burada orijinal şu an. Bu altmış dokuz modelmiş. bin altı yüz doksan iki tane toplam üretilmiş. Bu altı yüz yetmiş sekizinciymiş. yüz beygir bir altı Atmo B B S jantlı, gayet hoş duruyor. Burada bir tane touring var. Bu kasa tipiyle ben ülkemizde hiç görmedim. İlginç duruyor tasarım olarak. B B S jantlar yine bunda da mevcut. Bunda Sparco yarış koltukları var bir de. İçi bu şekilde. Alpina, bir de buna direksiyon takılmış. Dış paketinde bunun Alpina. Önünde de göreceksiniz. Bir yana geçince standart kupesi var. Onun da yanına geçince Targa modeli olarak kabriyodan birazcık farklı. Porsche'den aslında alışık olduğumuz şekilde burada hala karoser devam ediyor. Ama üstünü açabiliyoruz. O da genel olarak bu şekilde. Evet, şu anda Hale altıdayız. Arkamda da aslında B M W kulübünün araçları var. Çok farklı B M W kulüpleri var zaten buraya yine gelen. Bu araçlar da aslında bazıları satılık, bazıları da değil. Ama güzel örnekler mevcut. Bu beni bayağı bir cezbetti. E otuz altı M üç. Renk bayağı güzel. İçindeki kombin de bayağı güzel. Şöyle göstereyim. Her şey tertemiz duruyor. Burada iki bin iki bir tane turbo var. Dediğim gibi bu araçlar satılık değil. Ondan fiyatlar mevcut değil. Burada bir tane E otuz M üç ama Bauer. Yine burada şu bölüm mevcut. Bu da satılık değil. İki tane E otuz altı. Bunlar da yine satılık değil. Lightweight'in aslında replikası olmuş bunlar. Şöyle kabaca gösterebilirim. Yine durdurup bakabilirsiniz. Paul Walker Reis'i de koymuşlar. Burada da bir tane otuz altı G T var yine. Bunun da fiyatı yok. Satılık değilmiş.
Devam edelim. Burası da bu şekilde. Şu muhabbet güzelmiş. Şeffaf. Burada yine Citroen yarış arabası. Rally arabası daha doğrusu. Şu renkte bayağı tatlı. üç on sekiz ama sevdiğimiz bir E otuz M üç Cabrio. Bunun fiyatına bakalım. Bu da doksan dört bin euro. Evo iki yüz sekiz bindeymiş bu da. Yine iki bin iki T I. Bu da yüz yirmi bin euro. Sadece kırk iki binde. üç yirmi i otuz üç bin beş yüz. Burada bir tane Z dördümüz var. iki bin on model elli altı binde iki üç yirmi altı bin sekiz yüz bu da. Sadece elli iki binde Z üç iki sekiz. Bu da elli iki bindeymiş. yirmi dört bin beş yüz. Burada bir tane de kırk altı duruyordu mavi. Bayağı temiz, onu satmışlar, çıkarmışlar bile. Güzeldi. Şimdi bu standın bir de sonunda bir tane yarış arabası var. Sadece modifiyesi yarım milyon euroydu. O arabayı da size göstereyim buradan çıkmadan. Bu da çekicilerin göz bebeği. Hasta işi A M G paket. Bayağı güzel olmuş. Burada bir tane E otuz yine coupe var. B B S jantlı. Severiz. O bahsettiğim çılgın makine de burada. Bir tane üç yirmi Grup E B Turbo Schnitzer E yirmi bir R bir yirmi altı. Bayağı bir modifiye edilmiş ama modifiyeler de tabii okkalı. Burada ince bir video var. Hatta burada Goodwood'a çıkmış araba. Parçaları burada görebiliyoruz. Makineyi de şöyle bir yakından göstereyim. Bayağı modifiyeler sağlam. Can I also show the interior? Thank you.
No problem.
İçi de bu şekilde. Komple yarış üzerine kurulmuş. Makine ateş ediyor. Bir tek fiyatı üzüyor işte, yarım milyon euro. Bu şekilde de yandan bakarsak devasal bir kanat. Arkası da bu şekilde fena. Tabii sokak izni yok, sadece pist için. Bu da genel özellikleri. Durdurup isterseniz bakabilirsiniz. Makine ateş ediyor. beş yüz beygir. Burası da bizim standımız. Land Rover'larla beraber İzmir Manisa'da üretilen, restore edilen makineler burada. Şöyle genel olarak bizim standı da göstereyim. Orkan abi de burada.
Bunların incelemesinin gelmesini ister misiniz? Bunları da çekelim. İzmir'de de şu an mevcut araçlar var, bitmiş. Bunları da detaylı inceleyebiliriz. İlginizi çekerse. Burada da bir tane seri üçümüz var. Bu canavarın da bir fiyatı var. bir buçukla bir sekiz yüz arası tahmin ediliyor. Alıcı çıkarsa tabii. Tek araba getirmişler. Burada daha çok klasikler var. Zaten fuarın da aslında amacı bu. Techno Classica. Ama bizim de seveceğimiz modeller biraz sonra gelecek. Direkt geldi zaten bir tane E otuz M üç D T M ve o zaman da yarışan bir araba. Burada yine durdurup bakabilirsiniz. Severiz. Burada da bir tane Miura S var. Bunun fiyat tahmini yazıyor. Bunda herhangi bir fiyat tahmini yok. Şöyle sağ yapınca burada Alfistleri nerede? Tedavi edecek makineler burada. İtalyan rüyası burada da Lancia Delta Integrale. Evet, bir de az önce bahsettiğim canavarlara bakalım. Bir tane Testarossa F kırk Murcielago. Ama Murcielago özel kılan kondisyondan ötürü bir de manuel olması. Bunu da hemen fiyatına bakalım. dört yüz bin euro. İkinci sahibinden sekiz yüz, sekiz bin yedi yüz kilometre iki bin üç model. Burada bir tane F kırk var. F kırkın fiyatı ne yazık ki yazmıyor. Sorun yazmış. O da on üç binde. beş yüz doksan dokuz G T B. Burayı biraz hızlandırayım. Burada biraz sonra çok güzel modeller bizi karşılayacak. Burada Ford Capri var. Bu da yine bayağı modifiyeli. Bayağı canavar. Bunda hemen bir fiyatına bakalım. Bu da iki yüz doksan beş bin euro. Burada G T üç R S iki yüz bin euro. Burada bir tane Aston Martin var ama normal değil. Zagato yapımı. Önden de çok aslında belli etmese de arka tasarımı çok güzel bu arabanın. beş yüz yirmi beş bin euro bu da. İlk sahibinden dört bin kilometre yapılmış bununla da. Şu arkasına da bir göz atalım. Özellikle stopları bayağı ateş ediyor.
Şu bahsettiğim far tasarımı. Burada da yine bir iki bin yirmi bir model Zagato. Sadece beş tane varmış dünyada. yedi yüz doksan beş bin euro. Tasarım bana çok hitap etmedi. Devam edelim. Bir tane B M W var. üç sıfır C S L. Severiz. Bunun da fiyatına bakalım. Bu da iki yüz elli bin euroymuş. B M W Klasik tarafından sertifikası varmış restorasyonuna. Hani düzgün yapıldığına dair. Devam edelim. Bu satılmış. Bunun fiyatı yazmıyor. Burada bir tane Lamborghini Diablo var. yüz doksan iki bin euro bu da. Boyası falan filan orijinal kondisyonda mükemmel durumda diyor. Burada da bir tane Wiesmann var. iki yüz yedi bin beş yüz. Bunda genel mekanik içeriği aslında bir B M W. Firma sonra iflas ediyor tabi. Genel tasarım bayağı güzel ama bence. Evet, bu da farklı bir galerinin standı. Bir tane Ford G T var. Fiyatını söyleyemeyeceğim, satılmış çünkü. Bir tane daha üç yüz S L var. Burada da bir tane B M W beş yüz yedi olması gerekiyor. Bunlar da bayağı tarz duruyor. Bu Elvis Presley'nin bir zaman kullandığı araç olabilir. Bu olmasa da bunu bir ara kullanıyordu. İki tane güzel E otuz var. üç yirmi beş Cabrio bu. Kilometre yazmamış. Düşük orijinal kilometre yazmış sadece. Burada bir tane daha var. Bu yetmiş bir bin kilometredeymiş. B B S'leri çakmış abimiz. M Teknik. Üçüncü sahibinden yine bu servis bakımlı. Bütün her şey varmış. İçindeki kondisyonu ama harika. Bir fuar videosunun daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bayağı detaylı oldu. Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.